Herkese selam dostlarım, ben Emir. Bugün dostlar size nasıl YouTube Brawl Stars profil fotoğrafı koyarsınız onu göstereceğim. Dostlar öncelikle Play Store'a giriyoruz. Ve hemen şuraya BS duvar kağıdı yazıyoruz dostlar. Hemen dostlar buraya girdiğimizde en üstte böyle bir şey çıkıyor dostlar. Gördüğünüz gibi böyle. Hemen bunu indirip açıyoruz dostlar. Gördüğünüz gibi ben indirdim, yani indirmiştim ben zaten. Yabancı bir uygulama bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi dostlar burada bütün profil fotoğrafları var. Mesela Mortis mi istiyorsun? Gel buraya Mortis yaz. Pardon, nokta koymuşuz. Gel buraya yaz Mortis. Yaz buraya Mortis çıkar. Yaz buraya Mortis çıkar. Dostlar videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz.